Kemerinizi bağlayın, çünkü Planck enerjisinin akıl almaz dünyasına dalıyoruz. Planck enerjisi kulağa karmaşık gelebilir. Ancak fiziğin gerçekten heyecanlandığı yer burası. Bunu enerji için nihai hız sınırı olarak düşünün. 1,22 10 G'nin GeV gibi muazzam bir değer. Bunu bir perspektife oturtmak gerekirse, mevcut parçacık hızlandırıcılarımızın yapabileceğinin çok ötesinde. Peki, bu neden önemli? Bu enerji seviyesinde, güvenilir fizik yasalarımız, kuantum mekaniği ve genel görelilik bozulmaya başlar. Bunu, her biri kendi kuralları olan iki devin buluşma noktası olarak düşünün. Nihai hesaplaşmada çatışıyorlar. Neler olduğunu anlamak için bir tür barış antlaşması olan bir kuantum kütle çekimi teorisine ihtiyacımız var. Şimdi neden umursamalısınız? Planck enerjisi evrene giden bir sahne arkası bileti gibidir. Uzay zamanın kendisinin kuantum tuhaflıklarını göstermeye başladığı yerdir. Parçacıkların ve dalgaların tuhaf şekillerde birbirine karıştığı kozmik bir dans pisti gibidir. Gerçekliğin dokusuna en temel seviyede bir bakış. Yani bir daha Planck enerjisi hakkında bir şeyler duyduğunuzda, bunun sadece bir sayı olmadığını bileceksiniz. Bu, evreni anlama sınırımız. Ve kim bilir? Bu gizemi çözmek, fizikte bir sonraki büyük sıçramayı ortaya çıkarabilir. Meraklı kalın bilim severler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.